Şimdi.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle bu tıkalı Zula oynayacağız. Bugün yanımda Tunahan var. Tunahan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar evet arkadaşlar, Zula'da şöyle bir şey yapacağız. Sancak Savaşı arkadaşlar bu. Tunahan'la beraberiz. Başlayalım mı Tunahan?
Başladık. Allah Allah. Gel çık çık. Çık. Aha. Siz bomba sattı. Göremiyorum her şeyi.
Salladım. İkimiz de bomba salladık.
Yo, ben sallamamıştım.
Adam öldü gel, adam ölmüş gel. Kimse yok orada.
Evet geliyorum. Sen beraber gezik lan. Birimiz alsın birimiz korusun.
Koş koş koş, beni koru, beni koru, beni koru. Şu an beni koru, şu an sen beni koru.
Koruyorum koruyorum koruyorum. Öldüm ya.
Ya. Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini kısıp geliyorum. Çok ses geliyor çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tuna neredesin? Ha, ses çok.
Ben onlar... Aha almaya gidiyordum. Aha hayır.
Koş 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 koş. Ölme be, neyse.
Aldılar beni ya.
Şu an ben saldırıyorum Tuna oraya.
Evet tamam, bir sayı aldık.
Koş koş koş. Aldım. Beni koruyun lan.
Öldün mü lan?
Yok oğlum, koşuyorum şu an. Heh, lan o şeydeyim, vadinin gibi bir yerdeyim, orada beni koru.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Koruyorum.
Aa, zaten bir kişi beni koruyor, sen de beni koru.
Sen git git git.
Ben seni de koru.
Ama şu anda 3 kişi bana dalıyor. Hayır hayır. Oh.
Sayı aldık. Aa, bizim bayrağı kaçıran da orada.
Ya.
Evet, sayı aldık.
Ya nasıl bir şey ya?
Seni kim öldürdü?
Ya hayır hayır. Adamda sancak vardı, öldürdüm adamı. <laughs>
Ben öldürdüm ben. <laughs>
He. Yok lan, öbürünü diyorum ben.
Bir kişi.
Bir adam var.
He, onu öldürdük. Onun arkasından bir kişi daha geldi, o da sancağı aldı zaten. Neyse, şu an bizim takım 2-0. Ben de aldım. Bir sayı ben aldım, diğer sayıyı kim aldı bilmiyorum. Bu mu lan lider?
Şuraya.
Ezik. Bana daha bir kişi öldürmüşüm. Ben onların sancağı nerede lan? Ha, onların sancağı.
Bizim bir adam aldı.
Koş hadi Batu. Büyük ihtimal ölecek o.
Yukarıdan sıkıyorlar çocuğa. Ah. Tamam, şimdi o baselerine gelecek. Geldiği zaman da ben alacağım.
Yok yok, 7 saniye içinde al hemen.
Gelmedi lan, baselerine gelmedi. Ah, geldi baselerine. Aldım. Abi beni koruyun ya, beni koruyun ya.
Tamam koruyorum.
Bak kimse yok etrafımda ya.
Koruyorum, geliyorum geliyorum. Koruyor, sus ağlama.
Gözünüzü seveyim. Abi adam geldi. Aldım, tamam. Koru Tuna beni. Dikkat et Tuna. Ön taraf bende, sen arkaya bak.
Tamam sen git git.
Aha, en önemli yer oğlum, burada koru. Kardeş ben başaramayacağım gibi gözüküyor. Çünkü orada adamlar geliyor.
Ya oğlum 2 de metre kaldın hadi ya.
Başardım.
Heh, tamam.
Hop. Evet, evet, neredesin? Oğlum ben 2 sayı aldım ha.
Ben şu an...
2 sayı kazandıran da ben. Koş koş koş. Ezikle karşı takım. Allah! <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar nasıl öldürdüm? Koş koş koş, hop gir. Lan oğlum kimseyi öldürmeyin lan, bayraklarını alıyorum çünkü. Sancaklarını aldım. Tuna koru.
Oğlum dur, ben öldüm.
Ölmeden varmaya çalış. Heh, tamam, çatıda bir kişi vardı, onu da aldım. Ve benim silahımın mermisi bitti, tabancayla gidiyorum şu an. Ve öldüm zaten, adam bana arkadan AWP ile sıktı. Neyse. Takımın birincisi benmişim ben.
Yes!
Ne oldu?
Bizim sancağı götürüyordu, onu aldım.
Güzel. Arkandayım Tuna, koş. Bak, aha dur, adam var, dikkat et, yavaşla orada biraz. Ölme kardeş.
Sen beni koru bir.
O adam bende, tamam. Sen aa lan iki kişi var.
Öldüm bile.
<laughs> İki kişi varmış lan. Oğlum ikisinden AWP var, dur. Sniper alacağım ben.
Adam sancağın orada pusmuş.
Ben sniper aldım. Aa, rakip bir sayı aldı.
Aynen, bir şey olmaz ya, hiçbir yeri yok.
Şu an bende sniper var da kimseyi göremiyorum. Göremediğim için sıkamıyorum. Oha! Adamda K-Tag M200 var ya. Ya gelin. Lan lan lan. Lan heh. Seçemedim.
Hadi bre. Bir donmuyor şurada.
Bizim sancağın orada pıstım, gelen ölür. Desem yalan olur.
Oha!
Tuna keşke sen sancağa doğru koşabilsen çünkü ben şu an bende şey var. Snip.
Koşmayı deniyor da.
Lan! Oho! Adamdaki silaha bak. Dol hadi be, bu da yarım saatte doluyor ha.
Yes.
Artık
E işte ben de onu sevmiyorum.
biraz action. Adventure. Koş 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 koş. Lan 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 darıyor. İntikam, beni öldüren şerefsiz. Tuna kim aldı lan? Batu almış. Batu diye isimli çocuk. Tam onu öldüreceklerdi, ben aldım. Bu Batu denen çocuk. Batu denen çocuk öldü lan.
Hayır ya!
Sancak hala bende lan. Sancak hala bende, hop.
Mermi değiştirirken herkes alır ya.
Tuna bir puan daha geldi, hayırlı olsun. Of lan, son anda tam sayıyı aldım, adam beni öldürdü. Oğlum takım 3 sayı kazandı.
İntikam acı gelecek ha.
3 sayı kazandırdım lan, 3.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
<laughs> Canı gitti mi Tuna bombadan?
Kimin?
Senin.
Ya.
Çünkü o bombayı ben attım. <laughs> Anlamadı, neyse devam edelim arkadaşlar. Tuna arkandayım. Go go go. VS go. Musab sanırdı, bekle ben sancı almaya gidiyorum. Beni koru beni. Tuna koru, daha yeni adam öldürdüm, o beni almasın. Sniper çünkü o. Tuna hadi hadi be, koru be beni.
Oğlum ben ne yapayım? Ben öldüm lan.
Happy happy heart. Doğum neydi? Happy. Kutlu zor. Ne? Ne dedi anlamadım. Tamam, bir sayı daha kazandırdım. Ne? Kazandırdım. Lan adam arkadan bir sıktı. 4 canım kaldı lan.
Sen beni alırsın he? Oha.
Aldı.
Adam yukarıdaymış.
<laughs> Adama vadinin üzerinde. Ana adam vadinin üzerindeymiş lan. Aha dur, adam bizim şeyi almaya gidiyor. Tam adam öldüreceğim.
Öldür.
Tam adam öldüreceğim, maçı bitiriyor ya. Gitmeden diyorum sana. <laughs>
<laughs> Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.